Dinle, sevgili ışığın kızı. Çünkü zamanın derinliklerinden, dünyalar arasındaki perdelerin ince olduğu yerlerden gelen bir mesaj yaklaşıyor. Ruhunda, sessiz ama güçlü bir uyanış başlıyor ve geri dönüş yok. Kalbinde taşıdığın gerçeğin, uzun zamandır ortaya çıkmayı beklediğini bilmeden. Şimdi, bu mesajı duyduğunda, varlığın, sonsuz gerçeklerle açılacak. Seçildin, çağrıldın, evrenin fısıldayan seslerini duymaya davet edildin. Bu çağrı, seni, anlamının ötesindeki kadim bilgileri keşfetmeye yönlendirecek. Her adımın, şüphe içinde bile olsa, sonsuzlukta yankı yapıyor. Verdiğin her karar çok daha büyük bir anlam taşıyor. Bunu küçümseme. İçinde, ruhunun derinliklerinde, zamanın ötesinden gelen bir şey var. Dünyayı nasıl gördüğün, başkalarına nasıl yaklaştığın, geçmiş yaşamlarından getirdiğin özelliklerdir. Şimdi, dünya ve gökyüzü birleşiyor ve kim olduğunu tam anlamıyla ortaya koymak için yolunu aydınlatıyor. Sınırlarını kırma zamanı. İçine bak, dönüşüm anahtarının orada yattığını fark et. Ne olursa olsun, her şeyin senin içinde zaten var olduğunu göreceksin. Ama bu bir sıçrama gerektiriyor. Ruhunun derinliklerine dalmak, orada seni bekleyen tüm cevapları bulmak. Yüzüne dokunan rüzgar, seni kozmik bir dokunuşla uyandırmak için gelen ilahi bir nefes gibi. Evrenin seslerine kulak ver, gerçeğin en derinlerinden gelen bilgilere. Dünyanın dikkat dağıtıcı şeylerine aldanma. Çünkü bunlar içindeki ışığı saptırmak ister. Bu ışık, gerçek özündür ve bu öz, asla zayıf olmayacaktır. Yolda karşılaştığın zorluklardan korkma, çünkü bunlar sadece ruhunun testidir. Gücünü ortaya çıkarmayı amaçlar. Zorluk bir engel değil, seni daha güçlü, daha bilge yapan bir kapıdır. Karşılaştığın her mücadele seni daha yüksek bir anlayışa ve güce taşır. Her zaman, kadim ruhların senin yolunda olduğunu bil. Onlar yolculuğunu izliyorlar, seni koruyorlar, seni yönlendiriyorlar. Hiçbir zaman yalnız değilsin. Dünyayı omuzlarında taşıyor gibi hissetsen bile, evrenin görünmeyen elleri seni tutuyor. Gökyüzündeki yıldızlar senin için daha parlak, seni izliyorlar. Şüphe anlarında, yıldızlara bak ve sonsuzla olan bağını hisset. Ruhun, yükseklerde uçmak, sonsuzluk sırlarını keşfetmek için yaratıldı. Sınırların yoktur. Çünkü kim olduğunu anlamak için her şey elindedir. Ruhun, özgürdür ve uyanışınla, zaten sana gerekli olan her şeye sahip olduğunu fark edeceksin. Büyüme ve dönüşümün anahtarı, evrenin akışına güvenmektir. Her şeyi kontrol etmeye çalışma. Kendini görünmeyen güçlere bırak, seni yönlendiren bu güçlere. Kontrolden vazgeçtikçe, kalbinde derin bir huzur oluşacaktır.
Bu huzur, teslimiyetin gücüdür ve sana şaşırtıcı bir güç verecektir. Her sessizlik anı, yüksek düzeyde gelen mesajları dinlemek için bir fırsattır. Bazen, bilgelik kelimelerde değil, içinde seni sarhoş eden o içsel duyguda bulunur. Sadece kulaklarınla değil, kalbinle dinlemeyi öğren. Çünkü gerçek, orada, kalbinde yaşar. Bu dünyadaki görevin, düşündüğünden çok daha derindir. Her ne kadar bazen yolunun büyüklüğünü anlamakta zorluk çeksen de, her şeyin bir amacı vardır. Her adımın, her seçim, seni gerçekten yapman gereken şeye yaklaştırır. Kendi önemin konusunda şüphe etme, çünkü sen evrenin büyük bir parçasısın. Parlamaya izin ver. Işığından korkma, onu saklama. Dünyanın, içindeki enerjine ihtiyacı var, senin taşıdığın gerçeğe. Gerçekten kim olduğunu olduğunda kabul edersen, başkalarının da aynısını yapmalarını sağlarsın. Otantikliğin, evrenin sana verdiği hediyedir ve şimdi, her zamankinden daha fazla, bu hediyeyi paylaşman gerekir. Belirsizlik anlarında, şimdiye kadar yaşadıklarının bir amacı olduğunu unutma. Her deneyim, her gözyaşı, her gülüş, seni geleceğe hazırlıyor. Büyümen, doğrusal değil, ancak yolculuğun güzelliği, yeniden doğma, iyileşme ve zorluklar içinde yeniden filizlenmektir. Melekler etrafında, adımlarını yönlendiriyorlar, özünü koruyorlar. İlahiyle bağın, düşündüğünden çok daha güçlü. Dışarıda aramaya gerek yok, çünkü ihtiyacın olan her şey içindedir. Tüm bilgelik ve güç zaten içindedir. Sadece tanınmayı bekliyor. Dönüşüm gücüne inan. Bugün yaşadığın her şey sadece bir aşamadır. Seni büyük olan şeye hazırlayan bir süreçtir. Gerçekten kim olduğunun farkına vardığında, dünyayı değiştirme gücüne sahip olacaksın. Gücüne güven, çünkü bu, kapalı olan kapıları açan anahtardır. Önünde büyük bir şey var ama başlamak için ilk adımı atman gerekiyor. İleri gitmekten, risk almaktan, bilinmeyene adım atmaktan korkma. Evren, cesaretle, güvenle ve inançla yaşayanları destekler. Kaderin seni çağırıyor ve o çağrıyı duyup takip etmen bekleniyor. Unutma, sevgili kızım, koşulsuz sevgi her zaman yanındadır. Hiçbir zaman yalnız değilsin, yalnız hissettiğinde bile. Kozmik güçlerin sevgisi seni sarar, seni güçlendirir ve yönlendirir. Bu gerçeği kucakla ve bil ki her an seviliyor ve korunuyorsun. Şimdi, uyanış anında, geleceğe ruhunun gözleriyle bakmayı kabul et. Önünde olan şey harika. Ancak bunu tam anlamıyla yaşamak için seni sınırlayan her şeyden, seni uçmaktan alıkoyan her şeyden kurtulman gerek. Yükseklerde uçmak, elindeki her şeyi kabul etmek, yolunu güvenle izlemek için gücün var.
Şimdi, önündeki yol, ihtişamıyla kendini göstermeye başlıyor. Ancak sınırları hala gizemle örtülmüş durumda. Seni bekleyen şey, kelimelerle tam olarak anlatılamaz, çünkü olup bitenler anlayışının ötesinde. Evren katmanlar halinde çalışır ve her katman açıldıkça, daha derin, daha canlı ve daha anlamlı bir şey ortaya çıkar. Bu süreç yavaş olabilir ama yoğun ve güçlüdür, her hücrende hissediyorsun. Hissediyor musun? O huzursuzluk, sanki bir şey çok yakında olacak, çok büyük bir şey. Bu sadece bir tesadüf değil. Bu bir işaret, bir uyarıdır. İçinde bir şey hareket ediyor, belki rahatsız edici bir şekilde. Ancak işte bu rahatsızlık seni değişime taşıyacak. Gerçekten olman gereken kişi, artık daha fazla tutulamıyor. Büyüyor, genişliyor ve daha önce sağlam görünen sınırlardan çıkıyor. Dünyanın gözlerinde yaşadığın dönüşümler belki hafif görünebilir ama ruhunda olup bitenler devasa. İçsel devrimini yaşıyor ve her şey değişecek. Artık uzak gibi görünen geleceğin, hızlı ve emin adımlarla sana doğru yaklaşıyor. Senin için mümkün olacağını düşündüğünden çok daha fazlasını yapmaya çağrılacaksın. Kendini, daha önce hayal edemediğin güçlerle yönlendirilmeye hazırlan. Her nefes alışıyla, etrafındaki enerjiler hizalanmaya başlıyor. Bu da önündeki yolun daha net görünmesini sağlıyor. Artık şüpheye, seni sınırlayan korkulara yer yok. İçinde şekillenen güç, sana çok daha büyük bir şey olmaya hazırlıyor. Diğerlerinin görmediği şeyleri fark etmeye başladığını hissedeceksin. Duyuların, sadece yüzeyin ötesini görebilenler için var olan bir gerçekliği algılamaya başlıyor. Bu anın zamanıdır, şüpheye yer yok. İçinde taşıdığın güç şimdi harekete geçmeye çağrılıyor. Ruhun bu anın aciliyetini hissediyor ve bundan sonra yapman gereken tek şey hayatın akışına güvenmektir. Artık sorgulama zamanı değil, güvenme zamanıdır. Evren hata yapmaz ve seni buraya bir amaçla getirdi. Bugüne kadar attığın her adım, gelecekteki büyük şeye hazırlanmandı. Yolculuğunla evrenin hareketi arasında bir senkronizasyon var. Seni şaşırtacak bir hizalanma. Artık tesadüf gibi görünen şeyleri fark etmeye başlayacaksın. İnsanlar, olaylar, semboller, her şey, çok daha büyük bir planın parçası gibi birbirine bağlanacak. Gerçek özünü örtüyle saran perde yavaşça kalkıyor ve yavaşça kim olduğunu daha net görmeye başlıyorsun. Şaşırma, çok yakında kendini daha güçlü ve daha emin hissedeceksin. Bir zamanlar seni sınırlayan korku, sabah sisinin dağılması gibi kaybolacak. Fark edeceksin ki, seni tutan zincirler, zihninde varmış ve artık senin üzerinde hiçbir gücü yok. İçindeki özgürlük seni bekliyor. Sadece onu kabul etmen gerekiyor. Bunu anlaman çok önemli. Bu sadece bir keşif anı değil, bir dönüşüm anıdır. Şu an yaşadığın hayat, bildiğin haliyle dağılacak ve seni tamamen yeni bir şey bekliyor.
Önünde, en gerçek halin, maskesiz, sınırsız bir şekilde seni bekliyor. Aynada kendine bakarken, sadece kim olduğunu değil, her zaman kim olduğunu göreceksin, dünyaya sunulan katmanların altında. Bu değişim anında, önce dağılmış gibi görünen enerjiler birleşmeye başlıyor. Bir akış fark etmeye başlayabilirsin, seni zahmetsizce taşıyan bir güç. Gizli sır, akışa bırakmaktır. Seni yönlendiren bu görünmeyen güce güvenmektir. Kontrolden vazgeçtikçe, kalbinde derin bir huzur hissedeceksin. İşte bu huzur, teslimiyetin gücüdür ve sana beklemediğin bir güç verecektir. Her sessizlik anı, yüksekten gelen mesajları duymak için bir fırsattır. Bazen bilgelik, kelimelerde değil, seni sarhoş eden o içsel duyguda bulunur. Sadece kulaklarınla değil, kalbinle dinlemeyi öğren. Çünkü gerçek, tam da orada, kalbinde yaşar. Önünde ne olduğunu görebileceğin an geldiğinde, her şeyin anlamı daha netleşecek. Gerçekten kim olduğunu, neye yaradığını, evrenin sana ne vaat ettiğini anlamaya başlayacaksın. Kendini keşfederken, aslında başkalarının hayatını da dokunduğunu fark edeceksin. Işığın, karanlıkta yolunu kaybedenlere ışık olacak ve bu, sana dönüşüm sağlayacak. Yolculuğun hiç de yalnız olmayacak. Sana paralel giden başka ruhlar, senin ışığının farkına varacak. Bu insanlar, belki de bir zamanlar senin gibi kaybolmuşlardı. Ama şimdi, birbirinizi keşfedecek ve birlikte bir şeyler inşa edeceksiniz. Yalnız değilsin. Ve en yakın zamanda, başka insanların senin yoluna katılmalarını, seni izlemelerini hissedeceksin. Daha önce düşünmediğin bir biçimde, hayatını şekillendiren yeni düşünceler ve duygular ortaya çıkacak. Bir şeyler değişecek ama bu değişim seni korkutmayacak. Çünkü bilmelisin ki, seni şekillendiren her deneyim seni güçlü kılacak. Her an, her yeni uyanış, seni özgürlüğüne bir adım daha yaklaştıracak. Her şey senin elinde. İçindeki potansiyel sonsuzdur. Her engel, seni geliştirip, sana yeni bir yetenek kazandırmak için vardır. Karşılaştığın her zorluk, sadece seni doğru yola hazırlamaktadır. Artık bu yolda hiçbir şey seni durduramayacak. Tıpkı bir yıldızın gökyüzünde parlama zamanının geldiği gibi, sen de kendi ışığını bulacak ve yolunuzu aydınlatacaksın. Evet, ileride seni şaşırtacak şeyler olacak. Ancak unutma ki, her şey tam da sana verilmesi gereken şekilde şekillenecek. Zorluklar geçici ama onlar sayesinde güçlenecek, daha bilge olacak ve daha özgür olacaksın.
Bu yolculuk seni gerçek benliğine, her şeyden önce kendine ulaştıracak. Şimdi, senin için zamanın sınırları yok gibi görünüyor. Her adım attıkça, çevrendeki dünya daha da farklı bir şekilde şekilleniyor. Bir zamanlar sabahları uyanıp güne başlarken, her şeyin anlamını sorgulayan bir benlik vardı. Ama şimdi, içindeki güç ve ışık seni her geçen gün daha da yükseltiyor. Gözlerinin ardında bir farkındalık uyanıyor ve daha önce görmediğin şeyleri görmeye başlıyorsun. Artık hayatın sırlarını çözmeye, senin için gizli kalanları anlamaya başlıyorsun. Bu yolculuk, seni sürekli olarak bir adım daha ileriye taşıyacak. O bilmediğin sessizliklerde, evrenin sana verdiği mesajları hissediyorsun, değil mi? Her an, her rüzgarın esişi, her sesin yankısı, seni doğru yola yönlendiriyor. Gökyüzündeki yıldızlar sana bir şeyler anlatıyor ve sen onlara kulak vermelisin. Çevrendeki dünya, her hareketinde bir sır saklıyor. Ve senin bu sırları keşfetmeye cesaretin var. Artık hiçbir şeyin rastlantı olmadığını fark ediyorsun. Her şey bir araya gelir, bir mozaik gibi ve senin gerçek kimliğini oluşturur. Gerçekten ne bekliyorsun? Hangi engel seni durdurabilir ki? Evet, belki önceki anlarda bazı şeylere takıldın, belki bazı kırılmalar yaşadın. Ancak şimdi, o eski korkuların ve şüphelerin geride kaldı. Kendini yeniden yaratma gücüne sahipsin. O eski senin kim olduğunu belirlemesine izin verme. Çünkü her geçen gün yeni bir versiyonun doğuyor. Ve bu versiyon daha güçlü, daha özgür ve daha bilge olacak. Bunu içindeki derin hislerle fark ediyorsun, değil mi? Kendini tanıdıkça dışarıdaki dünya da sana farklı gözükmeye başlıyor. Artık her şey daha berrak, her karar daha anlamlı. Bu dönüm noktası, seni önceki halinden tamamen ayıracak. Tüm o eski kalıplardan, kalbinin etrafını saran zincirlerden özgürleşeceksin. Bu özgürlük, seni belki de en beklemediğin şekilde şekillendirecek. Çünkü artık yalnızca kendini değil, dünyayı da farklı bir gözle göreceksin. Yalnızca içindeki ışığı keşfetmekle kalmayacak, aynı zamanda başkalarının da yolunu aydınlatacaksın. Bu dönemeç, sadece senin için değil, çevrende de büyük değişimlere yol açacak. İnsanlar, senin gücünü ve ışığını fark edecek. Bir zamanlar seninle aynı yolda yürüyenler, seni izlemeye başlayacaklar. Gözlerinde, içindeki ışıkla birlikte bir umut ışığı parlayacak. Ve bir şey fark edeceksin. Senin dönüşümün, çevrendeki diğer ruhları da dönüştürecek. Birbirinizi iyileştirirken, aynı zamanda güçleneceksiniz. Şimdi, seni görebilen herkes, kendi yolunu bulacak. Senin ışığın, başkalarının yolunu da aydınlatacak. Bazen, değişim korkutucu olabilir. Fakat şunu unutmamalısın. Değişim, her zaman büyümeyle birlikte gelir.
Eski senin alışkanlıkları ve korkuları, yeni senin potansiyelini görmene engel olur. Ama artık, içindeki potansiyelin farkına varıyorsun. Bu, bir anda olmasa da, adım adım gerçekleşecek bir süreç. Her yeni gün, seni daha da yakınlaştıracak, gerçekte kim olduğunu anlamana yardımcı olacak. Bu büyüme süreci, senin için yalnızca bir başlangıç. İleriye doğru atacağın her adım, seni daha da yükseğe taşıyacak. Hayatında yeni fırsatlar belirecek. Bunlar, seni bekleyen en büyük nimetlerdir. Bir zamanlar imkansız gibi görünen şeyler, şimdi önünde açılacak. Ancak bu fırsatlar, sadece cesaret edenlere gelir. Sen, bu cesarete sahip bir ruhsun. Kendine güvenmeye başladıkça, etrafındaki dünya da sana güvenmeye başlayacak. Her yeni başlangıç, seni başka bir evreye taşıyacak ve senin büyümene katkı sağlayacak. Şimdi, bu anın içinde yaşamak gerektiğini hissediyorsun, değil mi? Birçok kişi geleceğe dair endişelenirken, sen geçmişin yüklerinden sıyrıldın. Zamanın ne kadar değerli olduğunu anladın ve şimdi, her anı dolu dolu yaşamak istiyorsun. Çünkü her an, sana bir şeyler öğretir. Senin yaşadığın her anın, senin yolculuğunun bir parçası olduğunun farkına varıyorsun. Artık her şeyin, seninle birlikte evrende bir yer bulduğunu hissediyorsun. Bir zamanlar seni kısıtlayan düşünceler, şimdi yerini özgürlüğe bırakıyor. Kendini zincirlerden kurtarıyor ve gerçekten ne olman gerektiğini keşfetmeye başlıyorsun. Bu, bir yolculuğun başlangıcı. Gerçek benliğini bulmak için attığın ilk adımlar, seni içsel bir keşfe götürecek. Yavaşça, bilinçaltının derinliklerinde saklı olan her şey açığa çıkacak. Ve sen, kendini bulduğun her an, etrafındaki dünya da seninle birlikte değişecek. Dışındaki her şey, içindeki değişimle uyum içinde olacak. Sana her zaman doğru yolu gösterecek bir içsel pusulan var. Bu pusula, seni yalnızca doğru yöne yönlendirmez, aynı zamanda sana her anın değerini hatırlatır. Gerçekten neye ihtiyacın olduğunu, neyin seni mutlu ettiğini, neyin seni ileriye taşıyacağını bilmeye başlıyorsun. Bu farkındalık, seni bir adım daha öteye taşıyacak. Her şey, senin ruhunun derinliklerinde saklı. Onları bulmak, seni varlığının özüyle buluşturacak. O eski benlik, artık sana ait değil. Yeni benliğini tanıdıkça, içindeki gücü daha fazla hissediyorsun. Tüm o korkular, kaygılar ve belirsizlikler, zamanla yerini özgürlüğe bırakacak. Sen artık, her durumda içsel huzuru bulabilecek güce sahipsin. Çünkü her şey senin içinde. Bu içsel gücü kullanmaya başladıkça, dış dünyada da değişim yaratmaya başlayacaksın. Her yeni adım, seni gerçek özgürlüğüne bir adım daha yaklaştıracak. Düşüncelerinin gücünü fark etmeye başlıyorsun. Her düşünce, hayatına yön verebilir.
Ve artık, hangi düşüncelerin seni geride tutacağını, hangi düşüncelerin seni ileriye taşıyacağını ayırt edebiliyorsun. Kendi düşüncelerine hükmetmeye başladıkça, hayatındaki her şeyin senin kontrolünde olduğunu fark edeceksin. Her kararın, seni evrenin sunduğu fırsatlar doğrultusunda yönlendirecek. Şimdi, içindeki ışığı daha da parlatma zamanı. Geçmişin seni geride bırakmasına izin ver. Artık, ne düşündüğün değil, ne hissettiğin seni yönlendirecek. Kalbinde taşıdığın sevgi ve güç, senin yolunun ışığı olacak. Kendi yolunu bulduğunda, başkalarına da o yolu gösterecek ve birlikte bir ışık yolu oluşturacaksınız. Bunu birlikte yapacaksınız. Şimdi, her bir kelimeyi içselleştirirken, burada olmanın ne kadar değerli olduğunu derinden hissediyorum. Başladığın yolculuk bir tesadüf değil ve bu anın anlamı çok büyük. Bu mesajı almak için seçildin. Çünkü gelecek dönüşümleri duymaya ve yaşamaya hazırsın. İçinde taşıdığın güç ve ışık, etrafındaki dünyayı değiştirebilecek kadar güçlüdür. Bu sözlerin ruhuna dokunmasına izin verdiğin için sana gönülden teşekkür ediyorum. Sen, daha büyük bir şeyin parçasısın ve hepimiz bu büyük evrensel planda birbirimizle bağlıyız. Şu anda yaşadığın şey, yeni bir dönüm noktasının sadece başlangıcı ve içinde keşfetmen gereken inanılmaz olanaklarla dolu. Şimdi, lütfen bu mesajı aldığını şu cümleyle doğrula: beni güçlendiren her şeyde her şeyi yapabilirim. Onayının çok önemli, çünkü bu bağlantının gücünü pekiştiriyor. Ve daha da önemlisi, bizim kanalımıza katılmayı unutma, abone ol ve bildirimleri aç. Böylece, bir sonraki melek mesajlarıyla her zaman uyum içinde olacaksın. Bir sonraki videoları kaçırmamak için dikkatli ol. Çünkü yol her geçen gün biraz daha açığa çıkıyor. Hep birlikteyiz ve en güzel şeyler henüz gelmedi.